Enerjisa Enerji, Türkiye'de elektrik dağıtım, perakende satış ve müşteri çözümleri iş kollarında faaliyet gösteren bir şirket. Bu faaliyetleri şirket bin dokuz yüz altmış altı yılında başlarken günümüzde de üç farklı bölgede yer alan on dört şehirde on milyonun üzerinde müşteriye hizmet veriliyor ve yirmi iki milyonun üzerinde de bir nüfusa ulaşılıyor. Enerjisa Türkiye'nin lider elektrik dağıtım şirketi, toplam elektrik şebekelerinde bağlantı noktası sayısı ve hitap edilen müşteri sayısı bakımından yaklaşık yüzde yirmi beşlerde bir pazar payı bulunmakta. Elektrik dağıtım faaliyetleri yine tamamını Enerjisa'nın sahip olduğu üç farklı şirket altında sürdürülüyor. Başkent EDAŞ, AYEDAŞ ve Toroslar EDAŞ. Burada her bir şirketin faaliyetlerinin lisanslarında tanımlı olan bölgelerle sınırlı olduğunu görüyoruz. Söz gelimi Başkent EDAŞ için elektrik dağıtımı yapılan iller Ankara, Zonguldak, Kastamonu, Bartın, Karabük, Kırıkkale ve Çankırı. Toroslar EDAŞ için Adana, Osmaniye, Gaziantep, Mersin, Kilis ve Hatay'ken AYEDAŞ'ta da İstanbul Anadolu yakasına hizmet verilmekte. Yapılan işin biraz detayına girecek olduğumuzda bir kere dağıtım, elektriğin gerilim düzeyi otuz altı kilovatın altında olan hatlar vasıtasıyla son tüketiciye nakli olarak tanımlanıyor. Her bir bölgesel dağıtım şebekesi işletmeleri kendi bölgesindeki gerekli bakım, onarım, yenileme yatırımlarından, elektrik sayaçlarının okunmasından ve kayıp kaçak elektrik oranlarının takip edilmesi gibi işlerden sorumlu. Tabii Türkiye'de bu iş, elektrik dağıtım işi oldukça yoğun derecede regüle edilmiş bir alan. Her bir elektrik dağıtım şirketinin düzenlenmiş varlık tabanı olarak ifade edilen aslında bir aseti bulunuyor. Bu varlık tabanları şirketlerin yapmış oldukları yatırımlara göre belirleniyor ki zaten yapılacak olan yatırımların açıklaması da regülasyona bağlı olarak devlet tarafından yapılmakta. Yeni yatırımlar yapıldıkça varlık tabanı da artıyor ve günün sonunda her bir dağıtım şirketi hem yapmış olduğu yatırım harcamalarından bir hasılat sağlıyor hem de sahip olduğu düzenlenmiş varlık tabanı oranında bir finansal gelir elde ediyor. Elektrik satış tarafında E P D K tarafından belirlenen perakende satış tarifesine bağlı olarak faaliyet gösterilmekte. Aslında yine yasal otorite tarafından belirlenen belli bir kâr marjı var ve tarifelerle elektrik piyasasındaki fiyat oynaklıklarından şirketlerin etkilenmemesi sağlanıyor. Enerjisa için burada önemli olan satış hacmi. Genellikle bir yıl içinde yapılan satışların yaklaşık yüzde otuzluk kısmı serbest, yani yıllık tüketimi bin kilowatt saatin üzerinde olan tüketicilere, yüzde yetmişlik kısmı da serbest olmayan tüketiciye satılmakta. Burada bir de şöyle bir detay var. Eğer serbest tüketicilere satış yapıyorsanız herhangi bir bölge sınırlaması olmaksızın Türkiye'deki tüm müşterilere bu satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Serbest olmayan tüketiciler olan satış ise hizmet verilen bölgeyle sınırlı. Geçmişte serbest piyasada ortalama yüzde dörtlerde, düzenlemeye tabi piyasada da yüzde yedi sekizlerde bir brüt marjla çalışılmış. Her iki iş kolunun konsolide gelirlerdeki payı incelenecek olduğunda perakende satış tarafındaki katkının biraz daha yüksek olduğu görülüyor.
Toplam hasılatın yüzde altmış ila yetmişi elektrik satışından, yüzde otuz ila kırkı da dağıtım kolundan gelmekte. Maliyet tarafında da yatırımların çok da yoğun olmadığı dönemlerde en büyük gideri perakende elektrik alımları oluşturuyor. Perakende elektrik satışı ve dağıtım dışında üçüncü bir faaliyet alanının müşteri çözümleri olduğundan bahsetmiştik. Bu iş koluna tabi diğerlerine göre biraz daha yakın tarihte iki bin on yedi yılında başlanmış. Toplam gelirleri etkisi o sebeple daha az. Bu faaliyet alanında Enerjisa'nın gerçekleştirdiği işler yenilenebilir enerji çözümleri, enerji verimliliği uygulamaları, yeşil enerji, kojenerasyon ve trijenerasyon çözümleri ile e-şarj istasyonları işletmeciliği olarak sıralanıyor.